31 Mayıs 2024 Cuma günü saat 14'te Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Avukat Erinç Sağkan, Baro Başkanlığı'nı ziyaret etti. Bu önemli ziyaret kapsamında meslekte 40. ve 50. yılını dolduran avukatlar için plaket töreni düzenlendi. Ayrıca mesleğe yeni başlayacak iki genç avukatın ruhsat töreni de gerçekleştirildi. Törenlerin ardından gerçekleştirilen söyleşi programı hukuk camiasının deneyimli ve genç üyelerini bir araya getirerek bilgi ve deneyim paylaşımına sahne oldu. Etkinliğe katılan avukatlar hem meslek hayatında uzun yıllarını geride bırakmış kıdemli meslektaşlarının tecrübelerinden faydalandı hem de mesleğe yeni başlayan genç avukatların heyecanını paylaştı.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli meslektaşlarım, değerli basın mensupları. Bugün bildiğiniz üzere Türkiye Barolar Birliği Başkanımız Sayın Avukat Ramiz Erinç Sağkan aramızda. Kendisiyle hem 40-50 yıllık meslektaşlarımızın, kıdemli meslektaşlarımızın kıdemlerini tebrik edeceğiz aslında. Hem de aynı zamanda meslektaşlarımızla sohbet edecek kendileri. Şimdi izninizle Murat Başkanımı buraya davet ediyorum. Nevşehir Barosu Başkanımız. Buyurun başkanım, bir açılış bekliyoruz sizden.
Sayın Birlik Başkanım, değerli meslek büyükleri, kıymetli meslektaşlar, değerli basın mensupları. Türkiye Barolar Birliği Başkanımız Sayın Erinç Sağkan bugün meslekte 40 ve 50 yılını dolduran kıymetli üstadlarımıza beratlarını takdim etmek üzere Nevşehir'e gelmiş bulunuyor. Kendisine göstermiş olduğu bu hassasiyetten dolayı şahsım ve baromuz adına teşekkür ediyorum. Hepinizi de bu değerli güne yapmış olduğunuz katkıdan dolayı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Değerli başkanıma bizlere bu imkanı sunduğu için teşekkür etmek istiyorum. Bugünkü programımız aslında meslek ustalarına saygı töreniyle başlayacak. Biz 40. ve 50. yılını bu meslekte dolduran meslektaşlarımızın bu onurlu anlarına bizzat şahitlik etmeyi tercih ediyoruz. Çünkü bu tür programları bir prosedürün tamamlanmasından ibaret olarak görmüyoruz. Ya da bu tür programları bir görev ifası olarak da görmüyoruz. 100 yıllık Cumhuriyetimizin yaklaşık 50 yılında yarım asır boyunca vatandaşların adalet mücadelesinde, hak arayışlarında onların yanında yer almak çok ama çok kıymetlidir. Ancak bunun yanında bizim mesleğimizin temelinin usta çırak ilişkisinden geldiğini unutmayan meslektaşlarız, avukatlarız. Bu mesleğin özü usta çırak ilişkisinden gelmektedir. Kendi adıma 24 yıldır avukatlık mesleğini sürdürebiliyorsam, yurttaşlara bir nebze olsun faydamız dokunabiliyorsa bunu bugüne kadar kıymetli üstadlarımızdan öğrendiklerimize borçluyuz. O nedenle bu salonda bulunan herkes adına Ve bu ülkede yaşayan bir yurttaş olarak bugün 40. ve 50. yıllarına ilişkin beratlarını ve madalyalarını alacak kıymetli meslek üstadlarımıza şükranlarımı sunmak istiyorum her şeyden önce. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bundan sonra da yolumuzu aydınlatmaya devam edeceklerine eminim. Devamında bugün güzel de bir aslında az önce bahsettiğim usta çırak ilişkisinin görüntüsünü yansıtacağız. Bir taraftan 40. 50. yıllarına ilişkin meslek büyüklerimize plaketlerini verirken diğer taraftan bu mesleğe ilk adımını atacak olan iki meslektaşımızın ruhsatını takdim etmiş olacağız. Sonrasında da kıymetli bulduğum bir organizasyon, meslektaşlarla burada doğrudan sohbet, eleştirileri doğrudan almak, dileyen kişinin dilediği soruyu yöneltebildiği ve bizlerin de cevapladığı bir ortamı burada hayata geçireceğiz. Ben tekrar bu kıymetli toplulukla bir araya gelip bu organizasyonu hayata geçirebildiğimiz için Nevşehir Baromuzun değerli başkanına, yönetim kurulu üyelerimize, Türkiye Barolar Birliği delegelerimize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım hak arayışı mücadelesinde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türkiye Barolar Birliği, 81 baromuz ve 190 bin meslektaşımız birlikte bu örgütlü mücadeleyi sürdürmeye devam edecektir. Saygılarımı sunuyorum efendim. Sayın Başkanım da geldiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine de, sağ olsunlar.
Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Evet, Sayın Avukat İbrahim Demir'in 40 yıl beratını takdim edeceğiz. İbrahim abi kutluyoruz. Sağlıklı, huzurlu, mutlu meslek yaşları ve bir ömür diliyoruz efendim. Tebrik ediyorum tekrar. Buyurun beratınız.
Bir de mesajı var kendisinin. Bir mesajı var. İletmemi istedi. Barolar Birliği'nin ve baromuzun biz avukatların her zaman yanında olmasından, bizi desteklemesinden kıvanç duymaktayız. Maddi ve manevi destekleriyle bizim yalnız olmadığımızı ve unutulmadığımızı göstermektedir. Barolar Birliği Başkanımıza ve yöneticilerine teşekkürlerimizi arz ediyorum. Selam ve saygılarla.
Evet, değerli misafirler, değerli meslektaşlarım, bugün yemin töreniyle birlikte avukatlık mesleğine adım atacak olan genç arkadaşlarımızın yemin törenine hoş geldiniz. Birlik Başkanımız yemini değerli meslektaşımıza eda ettirecek. Hepinizi ayağa davet ediyorum.
Bizim mesleğimiz bir yeminle başlanan meslek. Kutsal savunma hakkını temsil ediyor avukatlar ve bu yemine sadık kalmak bizim açımızdan çok ama çok kıymetli. Bu yemine sadık kalmak sadece mesleğin onurunu korumak değil, bu ülkede yaşayan 85 milyonun hakkını, hukukunu korumak anlamına geliyor. Bugün 190 bin kişilik savunma ordusunun içerisine çok kıymetli iki arkadaşımız daha katılacak. Ben bu vesileyle Avukat Emine Özge Erdem ve Avukat Halime Nur Ünal'ı kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. Eğer uygunsanız metni benden sonra tekrarlamanızı rica edeceğim. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kuralına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim. Yanında stajınızı yaptığınız meslek üstadımız burada mıdır efendim?
Ben giydirebilirim.
Necmi Bey ya.
Şimdi bir kere beraber olsun her halükarda.
Buyur. Ha, tabii.
Çünkü hep diyoruz usta çırak ilişkisi diye. Bu en önemli anlardan birisi. Başkanım siz de tutun lütfen. Buyurun.
Buyurun. Halime Nur Ünal.
Sayın Avukat Halime Nur Ünal oluyor artık, değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Tabii yeminden sonra efendim. Henüz avukat diyemiyoruz yani.
Diyemiyoruz.
Peki efendim, ben okuduktan sonra tekrarlamanızı rica edeceğim metni. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim. Şimdi evet, sizler yanınızda staj yaptı herhalde.
Abisi. <laughs>
Öyle mi? Kutluyoruz efendim o zaman hanımefendi.
Evet. Bu da diğer kardeşi.
Öyle mi? Oo,
<laughs>
efendim merhabalar. Çocuk da birkaç sene sonra alacak. Efendim sizi bir adım öne alsam, buyurun sizler de lütfen tutun.
Evet, bakalım efendim buraya da.
Peki, böyle yanımıza tekrar alalım. Ruhsatınızı takdim edecek başkanım da.
Sen şöyle geç. Ben de hayırlı olsun, uğurlu olsun diliyorum.
Gel başkanım.
Gel. Şöyle yanıma gel. Gel gel. Yanıma gel.
Ümit başkanım, başkanım sizi de şöyle şuraya alalım.